Ve adam haykırdı. Nemesis, Nemesis! Ey yıldırımlar gibi ulu çınarlara musallat tanrıça! Ben ne Olemp'in sırlarını faş eden bir yarı tanrıydım, ne de erguvanlar içinde doğan bir prens. Ama madem ki parmakların bana kadar uzandı, madem ki beni de hışmına layık gördün, seni utandırmayacağım. Ya ölüm boğacak şarkılarımı, ya elimden aldığın dünyadan daha muhteşemini yaratacağım. Kelimeler belki gerçeğin beceriksiz avcıları ama burada kuşkulu, birikmiş ve bekleyen kelimelerle gerçek hikayeler.